kırk bir gün boyunca kırk bir defa bir bardak suya En-Nas suresi, Kul e'udhu bi rabbin nas var ya, bu sureyi okuyoruz ve kırk bir günün sonunda içiyoruz bu suyu. Allahu Teala'nın izniyle vesveseden kurtulanlardan oluruz. Ya bunu yapar, bunu da yapsın tabii ki, hepsini yapmaya gayretli olsun. Ya da şöyle yapabilirsiniz. kırk bir gün boyunca her gün iki bin defa La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. iki bin defa bunu söylüyoruz. Harflerin çıkış yerlerine dikkat ederek söylüyoruz kardeşler. La havle, ha harfiyle. La havle ve la kuvvete illa billah. iki bin defa veyahut kırk bir gün boyunca üç yüz on üç defa Ya Latif, Ya Hadi, Ya Mu'min. Bunu üç yüz on üç defa kırk bir gün boyunca söylüyoruz.